Ee, konuşmamızın zaman zaman bir takım yerlerinde e, ipuçlarını aslında söyledim.
Hı hı.
E, çocuğumuz bizim için yemek yiyor olmamalı. Doğal seyrinde akmalı her şey. O nedenle sabah kahvaltısı hazırladığımızda kahvaltı hazır diye seslenmeliyiz. O bilmeli zaten kahvaltı edilmesi gerektiğini. Ama biz öyle yapmıyoruz. Biz kahvaltımızı kendimiz yapıyoruz. Onun kahvaltısı için başka bir ortama, başka bir yere yeter ki yesin diye televizyonun karşısına bahçeye, parka, balkona çıkıyoruz. Yok. Yani hataları biz yapıyoruz ve performanslarını açıkçası bu konudaki çocuklarımızın biz düşürüyoruz. Yeter ki yesin düşüncesi daima ebeveyne hata yaptırır. Yeter ki yesin düşüncesiyle yaptığımız ve işe yaradığını düşündüğümüz her şey bizim aslında savaşta kaybettiğimiz bir adımdır ya da verdiğimiz bir kaledir. Çünkü bir süre sonra o da yetmeyecektir. O nedenle çocuk nasıl çişi geldiği zaman çişini gidip yapması gerektiğini biliyor ve öğreniyorsa ve bunun için de tek adres tuvaletse, çünkü bizim aklımızda da başka bir adres yoktur. Ve dolayısıyla çocuğa yeni kapılar açmayız. Aynı şekilde beslenmede de bu kararlılığı ve bu e, uygulamayı sürdürmemiz gerekiyor.
Dikkat edilmesi
Yani çocuk acıkacak, yemek talep etmesi lazım. Karınca bile yemek yemek için aramaya çıkıyor. Ama bizim çocuklarımız bebekken ağlıyorlar, anne sütü talep ediyorlar ama sonra biz araya giriyoruz yemekle. Acıkmadan çocuğa yemek yedirmeye çalışıyoruz çoğu zaman. Çocuk acıkacak, açlık uyanacak, yemek talep edecek, acıktığını hissettirecek, söyleyecek ve var olan da tabii ki yemesi temin edilecek. O nedenle öğün saatlerinde bizimle birlikte yemek yemesini temin etmek, öğün aralarında yeter ki yesin diye taklalar atmadan, oralara buralara çıkıp gitmeden e, onda sağlıklı beslenme alışkanlığını oluşturmak lazım. Ne yediği önemlidir ama nerede ve ne zaman yediği de çok önemlidir. Eğer bir çocuk, bir anne bana e, var olan bütün sebzeleri, bütün meyveleri tüketiyor, her şeyi çok iyi ama evet nerede? İşte aşağıya iniyoruz, kapının önünde yemek yiyoruz. Bu sağlıklı bir beslenme değildir.
değil.
Yani sağlığı biz sadece besin çeşidi olarak görmeyelim. Yaşına uygun besin tüketecek, yaşına uygun besin tüketimini yaşına uygun formatta yemek çeşidi olarak yapacak.
Ve de yaşına uygun yerde ve şekilde beslenecek. Aksi takdirde yine de beslenme sorunu var olur çocuğumuzda.
Benim anladığım kadarıyla ailelerin yaşam şekli aslında çocukların beslenme şeklini e, geliştiren bir en önemli unsurlardan biri.
Evet, evet,
Yani önce biz sağlıklı ve dengeli besleneceğiz. Hani çocuğumuz da ister istemez zaten o ortamda bunu öğreniyor olacak diye düşünüyorum.
evet, evet. Evet, zaten Türk mutfağı ve Türk kültürü işte birkaç çeşitliliğiyle, yani öğünde tek çeşit olmamasıyla çok güzel bir e, emniyet sübabıdır adeta. Çorba, işte sebze yemeği vardır ya da sebze yemeği genellikle kıymalı ya da etli olur. E, ona eşlik eden makarna pilav olur.
Pilav olur.
Yani dengeyi kendi içinde Türk kültürü, Türk mutfağı kurar.
Salata. Kuruyor zaten. Hı hı.
O nedenle önemli olan onun çocuğumuza e, bizimle birlikte öğün saatlerinde masada eğlenerek, mutlu bir e, vakit geçirerek yemek.